Evet değerli izleyiciler, Nazilli Belediyesi'nin şimdi e, yirmi üç Nisan tarihiyle e, yapımına başladı ve on dokuz Mayıs tarihinde tamamlanan e, robotu az sonra tanıtılacak. Onun için şu anda Nazilli Belediyesi'nde e, lansman toplantısındayız. Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan da birazdan açıklama yapacak konuyla ilgili olarak.
Yok yok, hayır, gayet iyi, gayet iyi. Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, Nazilli'mize, Nazilli Belediye'mize hoş geldiniz. Tüm dünyada varit olan Covid on dokuz salgını kapsamında onunla mücadeleyle ilgili olarak birçok teknoloji, birçok materyal geliştirildi. Bunlardan bir tanesi de şimdi huzurlarınızda görmüş olduğunuz NAZBOT bir. Uzak Doğu ülkeleri yüksek maliyetlerle birçok robot geliştirdi. Havaalanlarını, şehirlerini onlarla ilaçladılar. GEKA'nın başlattığı proje kapsamında biz de daha öncesinde kent konseyimizde, değerli mühendis arkadaşlarımızla, belediye çalışanlarımızla, bu mücadelenin içinde olan herkesle düşündüğümüz bir projeydi. Çünkü şehrin tamamının ilaçlanması, tehlikeli bölgelerin ilaçlanması, özellikle ultraviyole ışınları ile dezenfektasyonun sağlanması çok önemli bir mücadeleydi. Zira bu virüsler, virüsle mücadelede ultraviyole ışınları çok çok etkili. Ama tabii kullanılması, kullanıldığı alanda insanın bulunmaması gerekiyor. Bunun da ancak robot teknolojisiyle mümkün olabilirdi. Biz bir, birden çok düşünceyi bir araya getirdik. yirmi üç Nisan'da başladığımız çalışmalar on dokuz Mayıs gibi sonuçlandı. Tabii ki daha hızlı sonuçlandırıp o zaman bir bayram hediyesi verelim diye düşünmüştük. Ama Ramazan bayramına tesadüf etti. Sayın Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında yürüttüğümüz bu çalışmaya inşallah Nazilli Belediyesi olarak tam destek verdik. Maddi manevi olarak bütün süreç içerisinde yanında bulunduk arkadaşlarımızın. Nazilli genç mühendis arkadaşlarımıza, Nazilli'deki bu robotun yapımında iş yerlerini açan değerli esnafımıza, iş yerlerimize, akabinde Sayın Valimize, devlet büyüklerimize, Sayın Kaymakamımıza, bütün milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanı'na hepsine teşekkür ediyoruz. Bugün Türk halkına, Nazilli halkına böylesine güzel bir robotu bayram hediyesi olarak sunuyoruz. İnşallah sağlıklı günlerde daha iyi işler yapacağımıza inanıyoruz. Bu araçla hem ısı ölçerini yap-, ısı ölçümünü yapabileceğiz. Tehlike arz eden yükseklikleri bir merkeze bildirim yapabiliyor. Akabinde aynı zamanda güvenlik kamerası kaydı olarak kullanabiliyoruz. Güvenlik amaçlı da kullanabiliyoruz.
Pulverizatörle ilaçlama yapıyoruz. Akabinde e, şu anda U V C lambalarını kullanmıyoruz. Çünkü insan sağlığına kullanıldığı anda yanında bulunmaması gerekiyor. E, şu anda ama elimizde hazır. Her şey size tamamıyla mevcut. E, ultraviyole ışınla da dezenfektasyon sağlayabiliyoruz. İlerleyen aşamalarda inşallah bunu geliştireceğiz. Belediyecilikte birçok hizmette kullanılabileceğimize inanıyoruz. Mühendis arkadaşlarımız Nazilli. Adnan Menderes Üniversitesi'nde de teşekkür ediyoruz. Bu projenin başlangıç noktalarından bir tanesi de onların Teknoparkı'dır. Süreçte bize destek olan değerli hocalarımıza, bu genç arkadaşlarımızı yetiştiren değerli hocalarımıza ve süreçte bize destek veren yaklaşık beş hocamıza, bütün e, fabrika sahiplerine, e, süreçte sah-, e, sahada her türlü hareketi yapmamızı sağlayabilen, ulaşımımızı sağlayan bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olur. E, bu bir başlangıç Nazilli Belediyesi için. Dediğimiz gibi adı Nazbot bir. İnşallah ikisi, üçü, dördü, dördü, beşi de gelir. Tabii ki e, yerel imkanlarla yaptık. Bunu e, şeklini, şemalini daha da estetik hale getirecek, getireceğiz mutlaka. Yaptıkça, geliştirdikçe daha da iyisi olacak. Ama bu bir başlangıç, güzel bir başlangıç, iyi bir başlangıç. Hem de böyle Ramazan bayramının arefesinde güzel bir başlangıç yaptık. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Teknik konularda Caner arkadaşım sizleri bilgilendirecektir. İstersen böyle gel.
Tamam.
Biraz açalım arkadaşlar şöyle. Bak anlatırken. Açalım biraz.
Caner Bey, bu tarafa, bu tarafa doğru dönelim.
Tamam.
Bu arada kent konseyindeki bütün arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Onların da çok büyük emeği oldu. Özellikle tabanın oluşturulmasında çok ciddi destek verdiler.
Merhabalar arkadaşlar. Ben makine mühendisi Caner İnceoğlu. Yüksek lisans yıllarımızda robotikle e, ilgili tezler, projeler yaptık. Bu bağlamda ilk olarak hocam Şahin Çonkur'a teşekkür etmek istiyorum. O süreçte çalıştığımız bir mobil robot projesi vardı. Mobil robotun üç temel özelliği var. Engellerden kaçınabiliyor, rota planlaması yapabiliyor ve bu robot dış ortamda çalışabiliyor en önemlisi. Sırf iç ortam robotu değil. Akabinde koronavirüs sürecinde başkanımızın da katkılarıyla nasıl faydalı olabiliriz diye düşündüğümüzde U V C lambalar ile dünyada olan genel uygulamayı zaten yapma, yapabileceğimizi biliyorduk. Üzerine neler ekleriz diye düşündük. Pulverizasyon ekledik dış ortamda da çalışabilsin diye. Ondan sonra pulverizasyon artı U V C lamba ile marka denilen bir patente başvurduk. Bu zemini yok etme noktasında ilk kez uygulanacak bir uygulama. Bunu özellikle ibadethanelerde bu süreçte kullanma şansımız çok yüksek. Ee, onun dışında ateş ölçebiliyor, başkanımın anlattığı gibi koordinat verisini sürekli takip edebiliyoruz. Ortamdaki hem gezerken aynı zamanda ek fonksiyon olsun diye bütün ortamı kayıt altında tuttuğu için güvenlik robotu olarak da çalışabiliyor. İnsan yüzlerini yakalayabiliyor. Yüz, yüz tanımlama var, yüz algılama var. Engellerden nasıl kaçacağını biliyor. Engel anında durabiliyor, kaçabiliyor.
Ee, onun dışında birçok daha teknik özellik ve ayrıntı var ama şu an demo yapacağız zaten. Lansmanda da anlatırım. Hız ve hassas pozisyon kontrolü var. Olabildiğince yerli ürünler kullanarak dış piyasadan alacağımızın yarısından daha ucuza mal etmeye çalıştık. Ee, hız kontrolünden ziyade hassas pozisyonlama kontrolüne sahip bir robot. Diğer robotlardan üstünlük olarak farkı ne diye sorarsanız e, demoda daha detaylı izah edeyim.
Yapay zeka.
Bu arada evet, yapay zeka entegrasyon, zaten bahsettiklerimin hepsi yapay zeka ve otonom kavramlarını tanımlıyor.
Yapay zeka.
Şu az sonra lansmanda biz U V C lambaları yakmayacağız. Sizlerin sağlığını zarara sokma, e, tehlikeye atmamak için. O nedenle üzerine normal floresan tarzı bir şey yerleştirdik ama altyapı U V C'yi çalıştıracak şekilde U V C lambalar da mevcut. Hatta yanında da var bir tane, gösterebilirim. Bu şekilde de lansmanımızı yapalım isterseniz demomuzu. Biz gelelim. Bir startup noktası var, oraya alalım.
Bu Caner Bey, koronavirüs bittikten sonra da e, kullanılabilecek diğer eğer oluşabilecek eğer olası bir salgınlarda da kullanılabilecek bir robot halinde mi yoksa sadece bu salgınla alakalı bir durum mu?
T- tabii. Kes Hayır, kesinlikle değil. Şu şekilde zaten U V C e, lambaları virüs ve bakterileri yok etmekte kullanılan bir dezenfeksiyon yöntemi. E, pulverizasyon dediğimiz yöntem zaten bizim normalde de belediyenin sağlık ekiplerinin de sürekli kullandığı bir yöntem. Bunları dış ortamda kullanabildiğimiz gibi bu mobil robotun daha farklı fonksiyonlarını kullanarak belediyecilik noktasında da şehrin e, gelişmesi ve akıllı bir kente dönüşmesi noktasında da çok farklı e, opsiyonlarla kullanabiliriz. Çünkü altyapımız bir koordinattan bir koordinata hiç kimseye çarpmadan, hiç, bütün engelleri kaçarak gidebilecek noktaya hazır. Öyle olduğu için çok farklı opsiyonlar da üzerine entegre edilebilir noktada. Ama şu an koronavirüs amaçlı.
Bu bir ana kasa olarak düşünün. Üzerine her türlü teknolojiyi ekleyebiliriz.
Sayın Başkan, şimdi bu süreçten sonra Nazilli Belediyesi biraz da böyle dijital çalışacak ya dijitalleşecek desek doğru olur mu?
Tabii ki Cumhurbaşkanımız bunu söylemişti. Artık yeni bir dünya demişti. Bütün bilim adamları da aynısını söylüyor. Yeni bir dünyaya dönüşüyor. Dijital teknolojiler çok çok önemli. Bunların da neler getirip neler götürdüğünü tüm dünyada görüyoruz. En basitinden hepimizin elinde cep telefonu var. Bunu keşke kendimiz yerli otomobilde, otomobilde olduğu gibi kendimiz üretebilsek ki dışarıya para harcamasak. Bu şekilde başladığımız yolun sonuna geldiğimizde inşallah biz de diğer ülkelerin, uzak doğu ülkelerinin ulaşmış olduğu teknoloji seviyesinde çok çok rahatlıkla ulaşabiliriz. Çünkü genç arkadaşlarımız yetenekli, bu konuda bilgi birikimleri olan hocalarımızla da beraber hareket ettiğimizde hiçbir sorun kalmadan e, tüm dünyadaki bütün marifetleri bize gösterebilecek raporları yapacağız inanıyorum.
Patentini aldık mı başkanım?
Başvurusunu yaptık. Lisans başvurusunu yaptık.
Tescil ve patentle alakalı belli başvurular yapıldı.
Tescil.
Biz bunu start noktasına alalım.
Evet değerli izleyiciler, şimdi NAZBOT.
Bu or, şunu arkadaşlar şey getirdi. Bu orijinal U V C lambadır. Bu orijinal, bu orijinal lambaların üzerine entegresi çok basit. Sökerek takıyoruz. Elimizde U V C'ler mevcut. Farklı U V C türleri de var.
Evet, şimdi NAZBOT hareket etmeye başladı.
Noktasına gönderelim.
Şimdi yaptığınız işlem ne? Can abi ne yapacak şimdi cihaz?
Şu an şimdi her üründe olduğu gibi biz başlangıç noktası var. Çünkü e, ilk noktasını bilmesi gerekiyor otomatikman. Başlangıç noktasına çekiyoruz robotu. Ondan sonra pulverizasyon, U V C ve diğer bütün uygulamaları göstereceğim. Ayrıca hız kontrolü yapacağız. Belli yerlerde hızlı, belli yerlerde yavaş gitmesi de teknik anlamda çok ciddi bir detay.
Arkadaşlar zoom yapsaydınız keşke ya.
Şimdi normalde mobil robot uygulamalarında biz burada lansman yaptığımız için yeri burası değil aslında. Hepimizin görebileceği yerde olsun istediğimizden sıfır belli bir noktadır. Oraya park eder kendisini. Biz burada herkesin görebileceği bir nokta sıfır olsun dediğimiz için ufak bir ayar yapması gerekiyor arkadaşlar. Sıfırdan sonra sıfırdan.
Teknoloji hassas bir iş.
Ha, evet. Takip ederek geri geriye de gidebilirsiniz. Şimdi başkanım siz bu arada e, U V C lambaları ve diğer opsiyonlar personelin yetki durumuna göre kullanılabiliyor. Şimdi başkanım, yandan kart oluşturursak şöyle. Evet, tamam.
Bu kapalı ortamda ultraviyole ışınlarıyla temiz dezenfektasyon için kullanılan bir unsur değil mi? Fonksiyonu.
Kesinlikle. Yok, dışarı, dış ortamda başkanım.
Evet, evet. Şu an belli aralıklarla hızlı, belli aralıklarla yavaş gidiyor. Onun amacı yer dezenfeksiyonunda yaptığı opsiyonlar. Ama şu an onu göremiyorsunuz. Hızlanıp yavaşlandığını zaten fark edeceksiniz. Bu arada eğer kapılarla iletişimi var, kapıları da otomatik hale getirsek başkanım.
Kendisi kendini açıp kapatabilir.
Evet, kesinlikle. Dış ortamı algıladığı için evet, dış ortamı algıladığı için yaptı. Bu arada içinde kimyasal yoktu, rahat olabilirsiniz. Kimyasal koymadık yani size zarar vermemek, sağlığınıza zarar vermemek adına.
Yok, birkaç mikroplar var.
Mesela dört gün sokağa çıkma yasağı var. Uzun çarşıyı rahatlıkla ilaçlayabiliriz. Kapalı pazar yerlerimizi hiç kimsenin olmadığı zamanda evet. dört gün sokağa çıkma yasağı var. Uzun çarşıyı rahatlıkla ilaçlayabiliriz. Dezenfektesini yapabiliriz. Akabinde mesela kapalı pazar yerlerimiz var. Oraların en iyi, en etkin şekilde dezenfektasyonunu sağlanması açısından. Çünkü artık e, zaman gösterdi ki bu salgınların arkası gelecek. İnsan e, biyolojisinin yapısının ve e, oluşturduğu biyolojik yapının sıkıntılarını yaşayacağız bundan sonra. Bu gelişen teknolojinin hepsini uygulamamız lazım.
Üçü ayrı opsiyonlu var. Üç ayrı opsiyonun hangisi kullandığımız ilgili.
E, Nazilli Belediyesi bunun e, ülkemizde öncülüğünü yapacaktır inşallah.
Eğer U V C ile iç ortam sterilizasyonu yapıyorsak e, yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde şu gördüğü lansman yaptığımız alanı da dezenfekte edebilir.
Akabinde de daha gerisini getireceğiz.
Steril hale getirmesi bir saat civarında. Zaten bunu ameliyathaneler gibi sağlık kurumlarında da çok ciddi amaçlı kullanabilir durumdayız şu an. Ve benim bildiğim Aydın ve Ege bölgesinde hiç bir hastane ya da kurum şu an mobil robotla sterilizasyon anlamında bir uygulama kullanamıyor. Öyle bir opsiyon yok. Bizim elimizde bu imkan mevcut şu an. Onun dışında eğer ibadethanelerin dezenfeksiyonuyla alakalı konuşuyor isek iki yüz elli metrekare kadar bir alanın bütün zeminini ortalama kırk dakika içerisinde steril hale getirmiş oluyoruz. Dezenfektandan öte steril etmiş oluyoruz.
Şimdi bazı sağlık kuruluşlarının e, özellikle dünyaca e, bilim kurulunun vermiş olduğu bir şey var, rapor var.
Hı hı. Hı hı.
U V C'lerin çok e, sağlık açısından yani e, yeterli bir şeye sahip olmadığı yönünde bir, bir verisi var, bilgisi var.
Sağlık açısından yeterli derken zararlı noktasında.
Yani şu açıdan söyleyeyim, e, zararlı olduğu yönünde, kanserojen e, etkiye sahip olduğu gerekçesiyle sağlıklı bulmuyorlar daha doğrusu, öyle söyleyeyim ben.
Tamam. Hem doğrudur.
Nasıl düşünüyorsunuz? Nasıl değerli?
Şimdi hemen bir bilgi vereyim. Öncelikle ben sağlıkçı değilim. Ancak şuna, şu bilgiye vakıfım. Ee, korun, e, U V C lambalar ile içme suyu sterilizasyonundan başlayarak birçok uygulamayı, zaten insan hayatına etki eden uygulamayı kullanıyorlar. Yani içme suyunu sterile, sterile edebildiğimize göre sterilize birçok uygulamada çok rahat yapabileceğimiz gibi burada hassas kriter şu: U V C lambalar ile insan temasını kesmek. Zaten biz de bu bağlamda mobil robotun üzerine entegre ederek bunun önüne geçmiş oluyoruz. İnsanın gözle teması ve deri temasından kaçındığımız sürece U V C'nin herhangi bir kalıntı vesaire bırakma gibi bir durumu söz konusu değil.
Proje ne kadar zamanda tamamlandı?
Başkanımız da başta söylediği gibi on dokuz Mayıs e, bitirmeyi hedefi alarak yirmi üç Nisan'da başladık. iki üç günlük gecikmeyle yirmi bir yirmi iki gibi.
Bir başka bayrama nasip oldu.
Evet, bir başka bayrama nasip oldu. Hayırlı olsun.
Başkanım bu e, robottan e, kaç tane olacak?
Bu ilkini hazırladık. Bunun adına da Nazbot bir dedik. Hem e, Nazilli'nin ismi geçsin, Nazilli'nin ismi her yerde geçsin diye. Hem de e, robotik e, isimlerden bir tanesini kullanalım dedik. Tabii geliştirdikçe dediğimiz gibi bu bir ana aks. Bunun üzerine artık bütün teknolojileri tek tek ekleyebiliriz, tek tek çıkartabiliriz. Ortamda Kullanışlı hale getirmek istiyoruz. Daha çok kullanmak istiyoruz. Bu teknolojiyle işte belediyecilik hizmetlerini yirmi dört saate yaymak istiyoruz. Ve bilimsel olarak işte e, dijital teknolojiyi kullanmak istiyoruz. Dediğimiz gibi Cumhurbaşkanımızın da söylediği bu başlatmış olduğu milli teknoloji hamlesinin adımlarından bir tanesinde Nazilli'de atılması bizim için bir kıvanç vesilesi.
Bir diğer şey, bu şase ve bu kasanın üzerine bir ay içerisinde ortalama üç adaptasyon ve üç geliştirme daha ekleyeceğiz. Bu kasayı kullanacağız. O ilk varyasyonda mekanik geliştirmeler bunun üzerine o üç adımdan sonra olacak. Bunların hepsi ortalama bir ay ya da kırk gün gibi almasını öngörüyoruz. Bu projenin içinde bir olay o. Bunların hepsini de geliştire geliştire bir ayın içerisinde istediğimiz nihai noktanın ötesine geçmiş olacağız. Hayal ettiğimizde ötesine gidiyoruz çünkü şu an durumu bildiğim için söylüyorum.
Yani bu bir başlangıç. Bunun üzerine birçok fonksiyonu çok çok daha rahat ekleyebileceğiz. Ee, hızlandır arkadaşlarımız gerçekten özveriyle çalışıyorlar. Yaklaşık yirmi saat çalışıyorlar her gün. Ee, dediğimiz gibi ya, ya, yarınlarda çok çok rahat hareket edebilecek, çok daha hızlı hareket edebilecek, şehrin tamamında hizmet verebilecek bir noktaya getireceğiz.
Başka bunu prototip kabul edersek bu cihazdan başka üretecek miyiz yani, yoksa o üretimle ilgili ne kadar e, süre
Tabii ki yok, üreteceğiz. Yani dediğimiz gibi ilk önce bundaki bütün gelişmeleri tamamlayıp ondan sonra e, istek halinde ve ihtiyaç halinde üretimlerini tamamlayacağız.
başka belediyeler sizden isterse bunu e,
Tabii ki memnuniyetle.
Şimdi yirmi beş günlük sürenin zarfında seri imalata geçebilir bir hale gelecek. Şu anda da geçer ama yirmi beş günün sonunda Türkiye'deki bütün mobil robotlardan ötesinde bir mobil robotu seri imal edebilecek noktaya geleceğiz. Bugün edersek Türkiye'dekinin hemen hemen aynı seviyede etmiş oluruz. Yani bugün bile edilebilir noktada.
Yani seri üretimini yapmamız şu an için mümkün ama geliştirmemiz daha devam ediyor. Bir yirmi beş otuz gün sonra bütün üç fonksiyonu daha ekleyerek e, seri üretime daha rahat, hızlı şekilde geçebiliriz. Daha tek, e,
Peki Caner Bey, maliyeti nedir robotun?
Maliyeti noktasında şunu söyleyebilirim. Prototipler her zaman normalin bir tık ötesindedir. Ona rağmen e, seksen bin lira civarında bütün o bahsettiğim e, geliştirmelerle beraber bitmiş olacak. Şu an kullandığımız rakam elli beş binlerde o civarlara geldi.
Peki çalışma sistemini neyle gerçekleştiriyor?
Evet, bununla ilk başta da bahsettiğim gibi pozisyon kontrolünden öte, e, aman hız kontrolünden öte hassas pozisyon kontrolü olduğu için step motorlar kullandık ve olabildiğince yerli ve aşağıya çekmek için fiyatı e, yerli redüktörler kullandık. Komple yazılım kendimize ait. Elektronik sistem, e, zaten algoritmalar bizim bahsettiğim gibi yüksek lisans sürecinde çalıştığımız algoritmalar olduğu için o akademik algoritmalar da yerli ve atıf alan algoritmalar, o noktada hiçbir sorunumuz yok. Onun dışında geri kalan hepsini Nazilli şartlarında çözmek istedik. Nazilli'nin ürünü olsun diye. Ve evet, çalışma e, enerji kaynağı mı soruyoruz?
Elektrikle çalışıyor değil mi?
Şarjlı, elektrikle çalışıyor. Tabii mesela üzerine e, güneş paneli gibi elektrik üreten uygulamalar entegre edilerek dışarıda kendi şarjını yapabilir hale getirilebileceği gibi kendi şarj noktasına da dönebilir durumda şu an.
Peki tam kapasiteyle toplam ne kadar hizmet verebiliyor?
altı saat şu an S A M akü grubuyla mobil robotun çalışma opsiyonu, pulverizasyon girdiğinde işin içine iki saate düşüyor. Onu da arttıracağız. Çünkü akü, bu, şunun ürünün üzerinde yirmi bir ayrı Ar-Ge e, konusu var. Bu mesela enerji güç kaynaklarının geliştirilmesinden başlayarak o bahsettiğim algoritmalara kadar şu anki durumda Türkiye standartlarında, dünya standartlarında iyiyiz yani araştırmamız noktasında.
Başkanım, e, şimdi bu çok önemli bir gelişme. E, bunun patent müracaatı gerçekleştirildi mi?
Tabii müracaatını yaptık.
Bu konuyla ilgili.
Lisans ve patent tescil müracaatlarını biz yapıyoruz. Nazilli Belediyesi olarak yapıyoruz.
Markalama diye bahsederek ibadethanelerin temizlenmesi amacıyla kullan, sırf ibadethane noktasına bakmamak lazım. Yüzeyin temizlenmesi gerektiğini düşündüğümüz hassas olan bütün noktalar. Mesela anaokulları, mesela e, sa- sağlık kurumları. O, onda kullanacağımız uygulama komple bizim kullanacağımız bir yöntem. Bunu tam detaylı izah edemiyorum o nedenle. Onun patent başvurusu başladı ama bir süreç, süreç devam ediyor. İlk patent girişini biz yaptığımız için sanırım bütün hakları da bizde.
Peki şu bugün bir Covid e, salgını var. Bu salgın nedeniyle bu cihaz yapıldı.
Evet.
Yarın bu salgın sona erdiğinde bu cihazı başka bir şey için kullanabilecek miyim?
Başkanım da örneklendirebilir. Ben de buyurun.
Ot ilaçlamasında kullanabiliriz, haşere ilaçlamasında kullanabiliriz, belediyecilik hizmetlerinin tamamlanması noktasında pazar yerlerinin yine mutlaka dezenfektanı gerekecek. Sadece bunda değil, grip salgınları oluyor mesela e, kış aylarında. Bunlar da çok çok rahatlıkla kullanabileceğiz. E, alanların kontrolünde kullanabileceğiz, ölçümlerin yapılmasında kullanabileceğiz. E, akıllı kentler projemizde kullanabileceğiz.
Ben de örnek.
Tek tek ölçümlerini yapabilerek, binaların konumlarını, koordinatlarını rahatlıkla atarak e, dediğimiz gibi yüzlerce kullanım alanı olacak.
Mesela çok e, az önce aklıma geldi hemen sorunuzla beraber. Yollarımızın e, şeritlerinin çekilmesi noktasında çok kısa bir sürede entegre ederek uygulayabiliriz mesela.
Çok amaçlı.
Tabii çok amaçlı. Yani temel anlamda koordinat bilgisini de alan ve bir yerden bir yere gideceğini bilen bir insan ne yapabiliyorsa, mekanik anlamda da izin veriyorsa bunu şartlar yapılabilir noktada. O uygulamaların tamamını öngöreceğiz, düşüneceğiz. Burada şu çok önemli. Bir Ar-Ge kurumu ile uygulamacı bir kurumun fikir telakkuzunda bulunup acaba nerede kullanabiliriz noktasındaki konuşması, tartışması işte bütün bu sonuçları doğuracak. Hep beraber yaşayarak göreceğiz inşallah sürecimizi.
Ee, izleyicilerimizin bir sorusu var. Radyasyon sorunu olup olmadığını merak ediyorlar.
Radyasyon sorunu az önce de bahsettiğim gibi radyasyon sorunu sadece U V C lambalar noktasında olabilir bahsettiğiniz, ama zaten mobil olmasının amacı o radyo, radyasyonun diye tabir ettiği arkadaşın e, bölgeden uzak durmak, insanları uzağa çekmek. Bu kendi kendine içeride çalışırken insan olmayacağı gibi ha, o kalıntılar kalıyor mu? O noktada kesinlikle kalmadığını söylemiştim. Ee, insansız ortamda çalışacağı için herhangi bir o şekilde durum yok. Hatta az önce verdiğim örneği de vereyim. Dünyanın bütün büyük Şehirleri ve ülkeleri havayı da suyu da U V C lambalar altından geçirerek sunuyor halkına. O noktada tereddüt edecek hiçbir şey yok.
Teşekkür ederim.
İnsana temas olmadığı müddetçe hiçbir sorun yok.
Rica ederim.
Zaten e, temel çıkış noktalarından bir tanesi de bu en etkin e, ultra e, dezenfekte ve sterilizasyon e, araçlarından, unsurlarından bir tanesi ultraviyole ışını. Bunu da insanla temasını sağlamadığınız müddetçe, kestiğiniz müddetçe hiç kimse de işte ne cilt kanserine ne de başka bir kansere sebebiyet verebiliyor. Biz bunu kullandığımız ortamda insan bulunmayacak, kullanan olarak da insan bulunmayacağı için herhangi bir zarar söz konusu olmayacaktır.
Şimdi bir sürpriz de söyleyeyim o zaman. Dış ortamda da kullanılabilir hale getirmek anlamında çalışıyoruz yani. Onunla alakalı bilgileri daha uzun vadede anlatırız ama bayağı bir yol kat ettik o noktada. Bahsettiğim e, patent başvurusu da bu noktada. Dış ortamda U V C'yi nasıl kullanırız, insanlara nasıl uzak tutarız noktasını da çözdük, geliştiriyoruz.
Başkanım teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Başkanım burada e, hep beraber sizin ekiple beraber makinenin şurada belediyenin önünde bir
Evet değerli izleyiciler, Nazilli Belediyesi e, Nazbot'un tanıtımını gerçekleşti. Az önce e, Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan da açıklamalarda bulundu. Konuyla ilgili olarak e, Ar-Ge birim başındaki e, Caner Bey'in de açıklamalarını dinledik. Nazbot bu prototip e, daha da geliştirilecek diye söylediler. yirmi üç Nisan'da başlamıştı e, üretim çalışmaları on dokuz Mayıs e, tarihi hedeflenerek e, tamamlanması öngörülmüş. E, bir iki gün gecikmeyle şu an tamamlandı, görücüye çıktı. E, ilaçlamada e, kullanılacak e, pek çok konuda kolaylık sağlayacağını söyledi e, Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan. E, isterlerse başka belediyelere de bu konuyla ilgili olarak destek verebiliriz dedi. Koronavirüs e, süreci tamamlandıktan sonra e, belediyenin başka işlerinde de değerlendirilebilecek bir cihaz olduğunun altını çizdiler. Şimdi yine basın mensuplarına lansmanı e, yapılmaya devam ediliyor. E,
Belli güvenlik mesafesine geldiğimiz anda gördüğünüz gibi kendi kendine kontrol ediyor. Bu arada hep şu soruyu aldım. Pulverizasyonun biri çalıştı, diğeri niye aynı anda çalışmadı diye. Ona hemen cevap. Pulverizasyon cihazları kısa vadede ısınma yapıyormuş. Bunu bunun üzerine Ar-Ge çalışması yapmadık ama onu duyduğumuzda demek ki çalışma şartlarına bir saatte çalışıyor. Sürekli değiştirerek çalışıyorsa uzun vadede çalışabileceği kanaati oluştu. O noktada
Evet, şu anda belediye başkanı ve e, cihazla ilgili olarak üretimi gerçekleştiren e, kadro basın mensuplarına bilgi veriyor. E, belediye meydanı önünde şu anda e, Nazbot e, vatandaşı algıladığında e, otomatik olarak duruyor. E, şu an kendisi hareket etmeye devam ediyor. Evet.
lojistik destek verdi. Birçok Katkı sağlayan oldu. Bu noktada şunu da söylemek isterim ben. Ben Aydın Genç Adamlar Derneği Başkan Yardımcısıyım. O süreçte de birçok fabrikatör büyüğümüz e, lojistik destek noktasında stoklarını açtı, ürünlerini kullandırdı. Hani orada da çok ciddi anlamda destek aldık. Bu kadar kısa vadede olmasının, bu kadar e, sokağa çıkma yasaklarına ve şehirle iller arası geçiş yasaklarına rağmen e, o süreç bizi hızlandırma anlamında iş yaptı. Yeterli mi?
Evet, Nazbot'un tanıtımı burada gerçekleştirildi değerli izleyiciler. Nazilli Belediyesi tarafından üretildi. E, Nazbot daha sonra e, ikisi, üçü olmak üzere yeni e, serilerin çıkacak olduğunu da e, müjdeledi Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan. Biz de Nazilli Belediyesi'nin Nazbot robotik e, çalışması ilgili olarak o anları ekranlarınıza getirdik. Şu anda yine basın mensupları görüntü almaya devam ediyor. E, yetkilerden, bilgiden alıyorlar. Şimdi Nazilli Belediyesi'nden bu robotik çalışmayla ilgili olarak aktaracaklarımız bunlar. Şimdi sözü merkeze bırakıyoruz. E, yine başka konularla e, karşınızda olmak ümidiyle. Şimdiden herkese iyi bayramlar.